Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni ne yapıyor diye sorarsanız arkadaşlar. Vallahi burada ağaç vardı, büyük bir ağaç. Kurumuş biz burada yokken. Birkaç sene oluyor biz de bu kurusunu kesmiş, şu kökü burada duruyordu. Şurada dedi ki ben bunu sökeceğim karı dedi. İyi dedim ben de, sökebilirsen sök. Biz de bunu şimdi ben de ona yardım ediyorum. Adrefini açtım biraz. O da kürekle alıyor. Bunu sökmeye çalışıyoruz işte arkadaşlar. Ne yapalım? Bu da iş yani. Tarlanın ortasında burada, evin önünde. Bundan sonra ben böyle adrefini açtım. Köylerde avara durulmuyor. İlle ki böyle gözüm dürtüklüyor iş. Beni yap diyor yani. Bu da buradan beni alın diyor, ortadan diyor. Şükredim şunu sök oradan. Bir fasulye ocaklarız oraya dedi.
Buraya fasulye kabak ocaklayacağım.
<laughs> O da diyor ki ben kabak dikeceğim buraya diyor. <laughs>
Kabak karpuz dikeceğim buraya.
Karpuz olmuyor da kabak oluyor.
Oluyor oluyor, niye olmasın?
Hiç olmadı ama. Oldu mu?
Olduktan göre olur. Bakım oldu mu olur.
İnşallah sen şuranın toprağını da. Biz böyle çalışmaya devam ediyoruz işte arkadaşlar. Ne yapalım? Her gün bir başka iş bizi buluyor. Adrenalini açalım ki dedim hani daha kolay olsun.
Evde yatmanıza gerek yok arkadaşlar. Gelin buraya, benim yanıma gelin çalışmaya. Burada çalışma iş çok.
<laughs> Köylerde her tabii ki İstanbul'dan gelemeyenler de oldu daha köylerine. İnşallah bunlar da bayramdan sonra sağlıcakla, kazasız belasız Allah gelmeye nasip etsin.
Gelirler ya. Hastalık olmadan.
Yeter ki bu kötü hastalıklar başımızdan defolup gitsin arkadaşlar. Vallahi çok üzücü. Çok üzücü. Bizim köyümüzden de bayağı bir kayıp olmuş yani, hastalıktan ölenler olmuş ama şimdi çok şükür hiç hastalık falan yok yani, normal.
İyi, şimdi yok.
Ama tabii ki kimse kimseye gitmiyor. Uzaktan hoş geldin falan yani, böyle kimse kimsenin yanına yaklaşmıyor. Benim bir komşum var işte, teyzem, o, abim o geliyor yanıma.
Anamız da.
Ha, o da bizim anamız yani.
Ya yaşlı.
Yaşlı, o gelip gidiyor böyle. Daha ben ona gitmedim tabii ki.
Daha bekliyor işte.
Uzaktan uzağa konuşuyoruz işte. Ne yapalım? Böyle. Köy hayatımız devam ediyor. İşlerle, <laughs> çalışmalarla.
Şuna bak ya.
Evet. Temizliğiyle evin etrafını.
Şimdi sen biraz devam et.
Ben zaten devam edeyim. Çalışıyorum zaten baksana.
Evet. Çünkü elimizle kazılacak yerimiz de var. Hepsini pat pata sürdüremedik arkadaşlar. Çünkü böyle buraya yukarı elimle kazacağım. Çangallar bak hazır. Buranın çangalı o. Yukarıdaki şöyle. Böyle burası kazılacak. Evin yanına yukarı arkadaşlar. Şu şekil. Şöyle. Burası benim fasulyeliğim. El fasulyeyi buraya dikiyorum böyle hep. Şükrü'nün yanından yukarı. Bu evin önüne doğru. Böyle.
Şöyle çalışayım mübarek adam.
Lahana fidelerim böyle. Hepsini sökmedim. Burayı da biz bayağı bir eştik arkadaşlar. Çukurlaştırdık ki kökü hani dibinden alalım diye. Pinçeklerini kestik. Kurumuş çünkü. Dedim hani Şükrü dedi ki ben onu çıkarayım dedi.
Evet tam.
Avarada duramıyor ya. Çalışmadan da olmuyor arkadaşlar köy yerinde ya. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Mis gibi tertemiz. Vallahi organik. Hiç ben bunları bak kökünden döküldü buraya. Bunlar burada oldu böyle. Allah'ım yarabbim verdi her şeyimi. Şöyle. Onları tabii ki böyle burayı da çangalladık arkadaşlar. Daha fasulyelerini dikmedim. Dikerken sizinle onları da paylaşacağım. Bir kısmını zaten gör, göstermiştim çangallarını dikerken. Aşağıdan yukarı başladık. Şimdi üstüne aşağı gidersek boyuna çiğneniyor dedik. Altına yukarı başlayalım ki hani ondan sonra çiğnenmesin diye. Böyle. Burada da üzüm asmış. Asmamın. Böyle sergen deriz biz. Sergen yaparız. Böyle sergenimiz var. Ağaçlar çıkıp toplayamıyoruz sahte yapraklarımızı. Bu şekil. Böyle bu hurma ağacı. Rahmetlik babacığım getirmişti bana onu. Ona da bir arkadaşı vermiş, hediye etmiş. O da getirdi, kızım dedi. Bunu buraya dikelim ya dedi. Burası iyi dedi. Kendi eliyle dikti babacığım. Allah nurlar içinde yatsın. Bu, bu armudu da babam dikmişti ama biz burada yoktuk. O zamanlar gelip gitmiyorduk arkadaşlar. O da onun dikmesi. Babacığımın canım benim. Onda yaprak çiçekleri yanmış yanmış. Çiçek nerede kalmış arkadaşlar bak. Bir burada var. Gösterebiliyorum mu? Bilmiyorum ama. Bak böyle bir burada var. Bir de ucunda var şurasında. Üst tarafı hep yanmış. Bunlar kalmış böyle. Hoş. Kurban olurum verene. Dalında yukarı attım bunun. Sergenin üstüne attım ama üç, üç tarafının çiçekler hep yanmış böyle.
Buraların otlarını da temizleyeceğim arkadaşlar. Buraya daha sıra gelmedi tabii ki. Böyle asla bırakmam. Temizleyeceğim buraları da. Böyle. Bu da yine benim hurma ağacım. Burada. Buraya aşağı böyle. Kenarlarda yine kazılacak yerlerim var. İş çok. Devam. Son gaz devam çalışmaya. Vallahi. Öyle işte arkadaşlar. Sizinle de paylaşıyorum ne yaparsam. Canlarım benim. Manzara çok güzel. Böyle. Öyle. Manzaramız çok güzel. Arkadaşlar işimiz bayağı kolaylaştı gibi duruyor ama Şükrü de yardım ediyor. Tabii ki ben yapamam bu işi tek. Şunu azıcık toprağını atacağım mı abranda?
Nerenin?
Aha burada bir iki kürek kadar toprak var. Şuraya at. Şuna bir asılalım bakalım.
Ulan var ya helal olsun vallahi. Baya.
Şu toprağı at.
Dur.
Uy ter de sırtımdan gitti ha.
Ulan sen ne kadar çalışkansın maşallah var ha.
E, şanslısın diyeyim sana işte.
Şuna bak.
Sana demiyorlar mı hep sen şanslı, şanslısın Şükrü. Ah bir de dilip dolaşıp da neler söyleyeceğim de. İşte takılıyor.
<laughs> Nereye takılıyor lan?
Takılıyor. Takılıyor. Heh. Tamam oraya dur. Sen o toprağı aldın ya.
Az dur az alayım dur.
Az asılayım bakalım.
Dur bir dur. Dur.
Tamam daha şey yapma ya. Bayağı bir pinçeklerini kestik etrafını.
Asıl bakalım. Uf.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur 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 ben de yardım dur. Dur.
Dur be.
Heh. Asıl bakalım.
Sen sen güç görmemişsin. Oh be. Ay.
Vallahi. Lan helal olsun sana.
Arkadaşlar bayağı bir zorladım ama. Güç yani.
Vay be. Ulan.
Vallahi.
Şuna bak. Dur çek. Ne o buradan? Takılmış abi.
Ha.
Dur. Dur dur dur.
Kes.
Ne o baş.
Oo.
Aferin lan. Aferin Melek Hanım.
Vallahi. Bak bu kadar yeri tutuyormuş bak mesela şu kök.
Bravo lan vallahi. Ya lan of ne kadar yer tutuyormuş bak.
Bak. Dört tane ocak fasulye ocakları arkadaşlar. Nasıl duruyor bilmiyorum ama. Vallahi maşallahımız var ha. Bugün de bu işi yaptık yani. Kolay mı?
Dur.
Çok güzel ya. Bunu şimdi buraya atacağız değil mi?
Nasıl geçeceğiz?
Yalnız zorlama yalnız dur. İkimiz götürelim.
Dur dur toprağın başına dur dur. Dur az dur.
Boşalt bakayım toprağını. Oh.
Hı. Dur.
Burada yine toprak var.
Şurasında var toprak çok. Bir de şuraya vur.
Kazma var orada. Ulan kim demiş Şükrü Melek Hanım sökemez diye.
<laughs> Şükrü var diyor, bırak Melek diyor, uğraşma diyor, sökmeyelim diyor.
Kütüğü. Kökü.
Şunu dedim, biraz sen aç dedim. Biraz da ben de yardım edeyim sana dedim.
Aynen.
Ama yardım ettim gerçekten de. Dur.
Doğal bir kök arkadaş.
Şu köklerini ben kestim. Vallahi ben kestim arkadaşlar. Aha bu büyük pinç. Ha, üstüme deviriyor ya, kökü söktüm de. Böyle işte arkadaşlar ya. Biz devam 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 arkadaşlar. Sizinle ne yaparsam, ne iş yaparsam içtiğim suyu bile paylaşacağım arkadaşlar. Sizsiz hiçbir şey yapmıyorum canlarım.
Kolay gelsin Melek Hanım.
Sağ ol Şükrü. Melek ot yolmaya devam.
Vallahi aynen doğru söylüyorsun.
Vallahi. Temizlemek lazım da. Burası evimizin dibi tam. Burası tavuklarımızın yeriydi arkadaşlar. Burası şöyle telimiz de var. Burayı kapatıyorduk. Burada on bir tavuğumla iki tane horozum vardı geçen sene. Bu sene geç geldiğim için almadım ya.
Alamadık.
Şimdi düğünler falan da var. Kardeşimin düğünü de var. Geri falan gidersem dedim kim bakacak? Onun için almadım.
Ama oradan düğünden gelince alalım.
Bakarız o zamanları.
Daha güzel olur. Olmaz mı?
Evet.
O zaman alırız on tane tavuk. İki.
Evin tarafı temiz olsun diye otlarını yolalım.
Şuna bak o tabak arkadaş ya. Hayvanların tam yiyecek o tabak ha.
Ot çok güzel. Evet. Şöyle.
Hayvanlar şuna bak.
Bir de üzümün dibi tam arkadaşlar. Üzümün kökü de buradadır.
Tam üzüme de bak. Daha yeni yeni.
Evet, yaprakları böyle.
Yapraklara bak daha yeni.
Yeni yeni açıyor arkadaşlar.
Bereket versin. Hep böyle üzümümüz olsun.
Çok şükür. Bunlar hep.
Siz de gelin arkadaşlar.
Evet, size sarması.
Ee, size sarma yapar Melek Hanım.
<laughs>
Vallahi yapar.
Evet, öyle.
Hiç şeyli yoktur öyle.
Yaparım. Niye yapmayayım?
Yapar.
Misafire yapılmaz mı yemek?
Misafirperverdir o.
Evet.
Ekmeği yenir.
Benim arkadaşlarım beni Allah razı olsunlar. Söylüyorlar bana. Çok şükür olsun hep tanıdılar. Onların güzel yüreğine sağlık. Dillerine sağlık. Ay fındığa bak Şükrü, yemin billah ha maşallah. Şu fındığa bakın. Arkadaşlar.
Maşallah fındığa bak.
Ya yok diyorlar ya. Komşuların bazıları diyor ki hiç fındık yok diyor. Daha ne olsun bak bu şu.
Şuna bak.
Bak arkadaşlar şu. Şu. Şunlar. Şunlar hep fındık.
Acayip fındık var.
Şimdi bu ısıcak havada da doğacak. Mayıs ayında bunlar daha doğacak yani. Doğmamış hali bu. Maşallah yedi bin kere.
Şuna bak.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım.
Dur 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 gösteremedim dur.
Gözüküyor mu?
Ha gözüküyor.
Ha, vallahi. Geçen gün ben sana diyordum yani Şükrü çeker misin?
Vallahi gözüküyor.
Bak fındığa fındığa diyordum.
Ha bak.
Videoyu izledim, fındığı hiç almamışsın, yaprağını almışsın. <laughs>
Ya öyle görmüşüm demek ki.
Şuraya dedim ki Şükrü yaprağını mı gördün sen? Ben sana fındığı gösterdim ya dedim. Ya diyor hanım diyor ben diyor fırçalama diyor bana. Fırçalamayayım dedim. Ben sana fındığı gösterdim. Arkadaşlar fındığı görsün dedim. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Üzümün dibi de hava alsın ki onun için yoluyorum otlarını. Yoksa bunlar burada kurur da gider. Benim hani küçük çocuğum da yok dolaşıp hani ayağına falan böcek möcek gelsin diye. Şimdi sonra da bu iç tarafını temizleyeceğim. Üzümün kökü tam orada. Yağmur falan da yağdığında gübre koyacağım tabii diplerine.
Arkadaş gübrelemeye devam ediyoruz yine.
Evet. Daha işlerimiz bitmedi daha.
Mecbur.
Bayağı evin önünde de işim var. Kökü söktük arkadaşlar. Kökü göstermedim size değil mi? Ama göstereceğim. Evin önüne getirdik böyle yuvarladık.
Ne onu göstermedik mi biz? Gösterdik ya.
Buraya getirince göstermedik. Söktük gösterdik de.
Ha, tamam.
Buraya getirince göstermedik ya şunu.
Demek ki o kadar güçlüyüz biz yani.
<laughs> E, birlikten kuvvet doğar diye dururken demiyorlar yani büyüklerimiz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var yani.
Ha. Doğru söylüyorsun.
Oo çok güzel oldu valla. Cemre alır bunu. Yolayım ben hazırlayayım da.
Cemil Ana hazırla.
Cemre alır valla.
Sen bir abu dün, bir ana dünya.
Ee, her şeyi diyeyim ben.
He. Yani ya ana de ya abu de.
Abum, anam. Olsun diyeyim ben de.
<laughs>
Valla onu çok seviyorum ben. O da beni sever. Allah razı olsun. Diyeyim ki hem abum hem anam. Her şeyim diyeyim ya Şükrü.
Doğru diyor.
Burada bir tane de pazı var çıkmış bak arkadaşlar. Tohum gelmiş buraya. Ya kuşun ağzından düşmüştür. Ya da rüzgar getirmiştir. Onu da ben şöyle dibini doldurayım toprakla. Şu şekil. Heh. Odunları toplarız alırız şuradan. Temiz olsun.
Şu adamlara kökü göstereceğim.
Heh.
Bu kökü söküyor arkadaş. Bak.
Bu evin arkasını temizleyelim.
Koca kök. Ağacın kökü. Böyle otları yoluyor. Şu ota bak. Ya, sanki buğday ya bu.
Yoldum yoldum az kaldı.
Buğday değil mi bu?
Ya tavuklar tavuk yemeğiydi ama buğdaydır herhalde ya.
Ha buğday buğday.
Arpa mıdır buğday mıdır bilmiyorum ama tavuk yemeği diye alıyorduk biz.
Çalışıyor. Çalışmaya devam.
Çok güzel ama tam dana yiyeceği bu. Böyle yeni yemeğe alışkan danalar var ya onları yiyeceğim.
Sen beni geçilerine götürek ya.
Yakın olsa.
Yakın olsa aslında verirdik biliyor musun?
Aziz Allah.
Allah.
Aziz Allah. Allah'ım ezensiz bırakma bizi yarabbim.
Allah.
Arkadaşlar burada evin bayağı bir aşağısı. Burası da benim fasulyeliğim. Elimle kazıyorum burayı. Yine kazarım herhalde. Çangallar da apar topar gitmiştik. Bıraktım o da öyle dursun diye. Kazmayla kazdığım için öyle bıraktım işte. Bıraktığım gibi de duruyor. Otlanmış. Burada da yine bir tane pazı çıkmış kendisinden. Dikmedim yani buraya bir şey. Pancar falan dikmemiştim buraya. Gübreli toprak. Yine de buraya Şükriye diyeyim, Şükriye yine diyeyim burayı diyeyim yapalım az yine. Fasulye oluyor çünkü. Kalın toprak burası. Böyle işte. Bu da elma ağacımız. Böyle sarı elma oluyor. Büyük büyük. Pazardan aldığımız iri elmalar, sarı elmalar var ya arkadaşlar. Aynı o şekil oluyor bu da. Hiç de boş kalmıyor vallahi maşallah.
Kıp, kıpkırmızı şeyler var bak.
Her sene de veriyor. Kıpkırmızı çiçek açmış. Böyle hem bahçeyi dolaştık Şükrü'yle beraber. Hem de sizlerle paylaştık arkadaşlar. Sapsarı bak fındığın dibinde bile. Önceden biz çocukken bunun çiçekleriyle sakızlarımızı boyalı sakız yapardık. O kadar mutlu olurduk ki. Sakız alsak o kadar mutlu oluyorduk da.
Allah.
Aldığımızda da boyardık. Çiğnerken böyle hepsi fındığın dibinden kurtaracağım bunu. Şöyle bırakayım çürüsün orada. Gübre olur. Böyle arkadaşlar işte ya.
Şuna bak, yat buraya çayıra doğru.
Çok güzel ya. Otur şuraya. Semaverin yak. Çayın demle. Gürültüsüz, patırsız böyle ses yok. Mutlu yine içersin kaynar kaynar çayını arkadaşlar. İnşallah bayramdan sonra yapacağız öyle de. Daha semaver falan yakmadık geleli vallahi. Akşam oldu yine. Yorgunluktan pers düşüyoruz. <laughs>
<laughs>
Öyle işte arkadaşlar. Sizinle de bu güzelliği paylaşmak istedim.
Yolumuz da yakın.
Evet. Aynı burada yolumuz. Bu aşağısı da bizim arkadaşlar. Burası da bizim. Bu da kaynımın evi burası da. Öyle. Böyle buralar bizim kayınpederimden.
Buralar
Tabii o verdi bize. Allah razı olsun. Yani onun sayesinde evimiz ocağımız oldu. Yerimiz oldu. Ona babasından kalmış. Kayınpederimden de bize kaldı. Çok şükür Allah'ıma.
birilere birden kalıyor işte.
Yani Allah razı olsun yine de. Ne güzel bak geliyoruz yazları. Bu havayı yaşıyoruz. Yani güzel bir şeylerle uğraşıyoruz. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Bak benim kavak ağacı da büyümüş bak.
Evet, o da kavak ağacı.
Kavak ağacına bak.
Şükrü diyor benim kavak ağacı da büyümüş diyor.
Uuu. Onu kendi elimle diktim.
<laughs> Öyle işte arkadaşlar. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Huzurlu kalın. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Hadi iyi günler arkadaşlar.
Hayırlı günler.